Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Mustafa811 kanalındasınız. Videoları beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. İyi seyirler. İlk 3 ay için bu videoyu yetiştiremedim arkadaşlar. Kusura bakmayın lütfen. Nisan ayından itibaren 2025 yılında gelecek kayda değer 40 tane filmi sizlerle paylaşacağım. Filmlerin posterini ve kısa özetini paylaşmak yeterli olur diye düşünüyorum. İlginizi çeken ya da merak ettiğiniz film veya filmler olursa gidip özel olarak bakabilirsiniz. Videoya başlamadan önce size bir soru tüm abonelere. Bu filmler içerisinde, bu 40 film içerisinde kesin izleyeceğim ya da izlemek istiyorum ya da ilgimi çekti dedikleriniz var mı? Yorumlarda benimle paylaşır mısınız? İyi seyirler. Minecraft, dünyayı büyük bir yıkıma uğratacak olan Ender Dragon'u durdurmak ve dünyayı kurtarmak için zorlu bir maceraya atılan genç bir kız ve arkadaş grubunun hikayesini konu ediniyor. Bilgisayar oyunu Minecraft'ın beyaz perdeye uyarlanan filminin yönetmen koltuğunda ise Peter Scollett oturuyor. Amatör, karısının Londra'daki bir terör saldırısında trajik ölümünün ardından üstlerinden onu takip etmesini talep eden bir CIA kriptografın hikayesini konu ediniyor. İç öncelikleri nedeniyle hareket etmeyecekleri anlaşıldığında teşkilata kendisini eğitmesi ve kendi peşine düşmesi için şantaj yapar. Dul bir anne olan Violet lüks bir restorana vardığında buluşacağı Henry'nin beklediğinden daha çekici ve yakışıklı olduğunu görünce rahatlar. Ancak Violet telefonuna gelen bir dizi isimsiz mesajla önce sinirlenmeye sonra da terörize olmaya başlayınca aralarındaki kimya bozulmaya başlar. Efsanevi gizli ajanlar George Woodhouse ve eşi Catherine, Catherine'in aniden vatana ihanetle suçlanmasıyla kendilerini siyasi bir fırtınanın ortasında bulurlar. Hem eşine hem de ülkesine koşulsuz sadık olan George için bir iç çatışma başlar. İddiaların ardındaki gerçeği ortaya çıkarmaya çalışırken sadakatinin gerçekte kime olduğuna, sevdiği kadına mı yoksa hizmet etmeye yemin ettiği ülkeye mi karar vermesi gerekir. 1930'ların Louisiana'sında Smoke ve ikiz kardeşi hayatlarında yeni bir başlangıç yapmak için memleketlerine geri dönerler. Başlarda her şey yolundadır. Ta ki kendilerini takip eden karanlık ve uğursuz bir şeyle karşılaşana kadar. Cadı Grey Alice, çaresiz bir kraliçe tarafından büyülü bir güce ulaşması için kayıp topraklara gönderilir. Kraliçenin Grey'den istediği şey şekil değiştirmeyi öğrenebilmesidir. Ancak bu isteğin bedelleri çok büyük olacaktır. Marvel Studios'un Thunderbolts filmi, hükümet tarafından bir takım göreve gönderilen bir grup kötünün hikayesini konu ediniyor. Sentry karakteri bu filmde tanıtılacak. Son Durak film serisinin 6. filmi olan Son Durak Kan Bağı, sürekli tekrar eden şiddet dolu bir kabusla uyanan üniversite öğrencisi Stephanie'nin hikayesini konu ediniyor. Bu korkunç kısır döngüyü kırmak için ailesini bekleyen dehşet verici sondan kurtarabilecek tek kişinin izini bulmaya çalışan Stephanie'nin işi sandığından çok daha zor olacaktır. En son filmin üstünden 14 yıl geçmiş. Umarım hayal kırıklığı olmaz. Çok sevdiğim bir seridir. İzleyeceğim.
Mavi bir uzaylı Hawaii'ye indiğinde Lilo adındaki bir kız tarafından bulunur. Lilo küçük kaotik Stitch'e isim verir ve çok iyi arkadaş olurlar. Ama aynı zamanda bazı tehlikelerin de birlikte üstesinden gelmeleri gerekir. Çünkü Gençlik Sosyal Yardım Ofisi Lilo'nun ve pis uzaylı ödül avcıları da Stitch'in peşindedir. Bu filmin özetine ya da konusuna gerek var mı bilmiyorum ama ben yine de söyleyeyim. Ethan Hunt, Mission Impossible 7'nin ardından, yani Görevimiz Tehlike 7'nin ardından yeni bir macerayla beyaz perdeye dönüyor. Ajan Hunt, onu ve takımını tehdit eden yeni tehlikelerle yüzleşmek zorunda. Mükemmel bir seri. Final diyor. Bakalım nasıl bir final olacak ama ben devam etmesini istiyorum. Tom Cruise'u çok seviyorum. Karate Kid, dövüş sanatlarına yeteneği olan bir gencin hikayesini konu ediniyor. Özeti bu kadar. Ama kadroda çekicen varsa izlenir. Ben izleyeceğim. Size de tavsiye ederim. Çocukluğumuzda izlediğimiz filmin devam niteliğinde ne olacağını ben de bilmiyorum. Hep beraber göreceğiz. 2014 yapımı korku türündeki Siccin filminin 8. devam halkası olan yapımın yönetmen koltuğunda Alper Mesci oturuyor. John Wick evreninden Ana de Armas başrollü Ballerina, bir örgütün parçası olan ve ailesini öldüren insanlardan intikam almak isteyen genç bir kadın hikayesini konu ediniyor. Filmde Keanu Reeves abimiz de var. O kesin izlenecek yani. Ben izleyeceğim en azından. Bu filmin animasyonu olduğu için vakıf olduğunuza inanıyorum ama yine de söyleyeyim. Ejderhanı Nasıl Eğitirsin? Yaralı bir ejderha ile arkadaş olan genç Hitch Kıdık'ın maceralarını konu ediniyor. Vizyona girmesinin üzerinden 20 yılı aşkın bir süre geçen 28 gün sonra filminin devam halkası olan 28 yıl sonra bir zombi salgınından sağ kurtulan insanların hikayesini konu ediniyor. 28 gün sonra ve 28 hafta sonranın devam niteliğidir. Bu şakayı yapmazsa Murat edemem. 28 ay sonra niye olmadı? Şaka şaka. Devam. 2022 yılında yayınlanan Megan filminin devamı niteliğindedir. Megan'ın saldırılarından 2 yıl sonra yaratıcısı Gemma, Megan'ın temel teknolojisini çalan savunma yüklenicisi tarafından üretilen askeri sınıf silah Amelia'yı alt etmek için kötü şöhretli yaratımını yeniden canlandırmaya başvurur. Brad Pitt abimizin başrolde olduğu Formula 1, acemi bir sürücünün pistlerde başarıya ulaşmasına yardımcı olmak için son bir kez geri dönen yaşlı emekli bir yarışçının hikayesini konu ediniyor. Bir Formula 1 pilotu emeklilikten geri dönerek genç bir pilota akıl hocalığı yapıyor ve onunla takım oluyor. Brad Pitt var, Formula 1 var, yarış var, aksiyon var. Tabii ki izleyeceğim. Jurassic World Yeniden Doğuş, geride kalan en kötülerin en kötülerinin yaşadığı orijinal Jurassic Park'ın araştırma tesisi olan bir adaya, dünya üzerindeki en tehlikeli yere doğru yola çıkan bir kurtarma ekibinin hikayesini konu ediniyor. Kadroda Scarlett Johansson var ve Jurassic World aksiyonu var. DC filmlerinin başına geçen James Gunn'ı hepimiz Galaksinin Korucularından tanırız. DC'nin yeni evrenine oluşacak ilk film Superman filmi olacak. Merakla bekliyoruz. James Gunn ne yapacak görmek istiyorum. Mavi Yaratıklar Şirinlerin maceralarının anlatıldığı müzikalin yönetmen koltuğunda Chris Miller oturuyor.
Bu seriyi şöyle açıklamalıyım. 1997'de Geçen Yaz Ne Yaptığını Biliyorum gelmişti. Ondan bir sene sonra Geçen Yaz Ne Yaptığını Hala Biliyorum. 15 Ağustos 2006'da ise Geçen Yaz Ne Yaptığını Her Zaman Bileceğim film gelmişti. Ta 19 yıl geçti. Aynı isimle I Know What You Did Last Summer, yani Geçen Yaz Ne Yaptığını Biliyorum, 18 Temmuz 2025'te vizyona girecek. 90'lı yılların iyi filmlerindendir. Bakalım ne olacak. Stan Lee ve Jack Kirby tarafından yaratılan Marvel Comics süper kahraman ekibi Fantastic Dörtlü'nün yeni film uyarlamasının yönetmen koltuğunda Matt Shakman oturuyor. Avengers Doomsday'den önce izleyeceğimiz son film. Filmi içinde ya da ek sahnede Victor Von Doom'u göreceğiz. Kadrodan umutluyum. İki defa aynı film çekildi. Umarım baştan tüm karakterlerin hikayesini anlatmazlar. Direkt yeni bir hikaye anlatırlar. Suçlu hayvanlar çetesinin üyeleri yeni ve iyi insanlara dönüşmeye çalışırlar. Ancak bunu yaparken güven ve kabul bulmakta zorlanırlar. Onlar hayatlarını yoluna koymaya çalışırken tamamı kadınlardan oluşan bir suç grubu tarafından emeklilikten çıkarılırlar. Eski bir ölümcül suikastçı olan banliyö babası Hutch Mansell bir haneye tecavüzü engelledikten sonra şiddetli geçmişine geri döner. Karısı Becca'nın ve kendisinin geçmişi hakkında sırları açığa çıkaran bir olaylar zincirini başlatır. Bir adam Avustralya'da deniz kenarındaki memleketine yıllar sonra geri döner. Ancak şehirde hiçbir şey eskisi gibi değildir. Adam, çocukluğundaki plajın mutlak sahibi olduğunu iddia eden yerel sörfçülerden oluşan bir çete tarafından oğlunun önünde küçük düşürülür. Bu durumun ardından adam sahilde kalmaya karar verir ve körfezi kontrol edenlere savaş ilan eder. 2000'li yılların başında bir kült efsaneye dönüşen Testere serisinin 11. filmi geliyor. Tobin Bell abim, yani Jigsaw abimiz geri dönüyor. İnanılmaz olacak. Jigsaw'ın Tobin Bell'in oynadığı tüm filmleri izlerim, izlemeye de devam edeceğim. Yaşı çok fazla olduğu için onu izlediğimiz son yıllar. O yüzden tadını çıkaralım. Çok büyük efsane. Testere serisine kötü diyebilecek hiç kimsenin olduğunu zannetmiyorum. Paranormal olayları araştıran Ed ve Lorraine Warren çifti yüzleşmeleri gereken gizemli varlıklarla ilgili son ve korkunç bir vakayı ele alırlar. Korku Seansı Son Ayinler Last Rites. Korku Seansı 1 ve 2'yi çok beğenmiştim. Özellikle 2'de Valak karakterinin gelmesiyle işler bayağı büyümüştü. Çok da kaliteli olmuştu. Çok da güzel olmuştu. Üçüncü filmi sinemada izlemiştim ama neredeyse hiç beğenmemiştim. Yani ilk iki filmle hiç alakası yoktu. Umarım dördüncü filmde biraz daha toparlarlar. Güzel bir film izleriz. Michael, Pop'un kralı olarak bilinen ünlü müzisyen Michael Jackson'ın hayatını konu ediniyor. Michael Jackson'a gerçek hayattaki yeni Jaafar Jackson'ın hayat verdiği filmde onu tüm zamanların en büyük şovmeni haline getiren en ikonik performanslarına dahil olmak üzere Michael'ın hayatının tüm yönleri göz önüne seriliyor. Arabaları ürkütücü küçük bir kasabada bozulduktan sonra genç bir çift uzak bir kulübede geceyi geçirmek zorunda kalır. Acımasızca ve görünüşte hiçbir sebep olmadan saldıran üç maskeli yabancı tarafından terörize edilince panik başlar.
Uzun süredir geliştirme aşamasında olan 3. Tron filmi için başrolde Jared Leto, yönetmen koltuğundaysa Karayip Korsanları 5 yönetmeni Joachim Rønning ile yola devam ediliyor. Disney'in uzun zamandır beklediği bu filmle ilgili çok fazla bilgi bulunmamaktadır. Peter Atensio'nun yönetmen koltuğunda oturduğu Animal Friends'in oyuncu kadrosunda Ryan Reynolds, Jason Momoa, Aubrey Plaza, Daniel Lev, Lil Rel Howery, Addison Rae, Ellie Bamber gibi isimler yer alıyor. Mortal Kombat filminin devam halkası olan yapımın yönetmen koltuğunda Simon McQuoid oturuyor. Mortal Kombat 2'nin oyuncu kadrosunda ise Karl Urban, Tati Gabrielle, Adeline Rudolph gibi isimler yer alıyor. Sihirbazlar Çetesi 3 filmi, sihirbazlar ve dolandırıcıların bir araya geldiği Mahşer'in Dört Atlısı grubunun yeni bir macerasını konu alıyor. Filmin hikayesi önceki iki filmde olduğu gibi ilgi çekici ve sürükleyici olacak şekilde kurgulanmış. Bu sefer Mahşer'in Dört Atlısı daha büyük bir tehlikeyle karşı karşıya kalıyor. Gizemli bir düşman onları hedef alarak hem kişisel hayatlarını hem de kariyerlerini tehdit ediyor. Ekibin üyeleri zeka ve sihir yeteneklerini kullanarak bu tehdidi alt etmek zorunda kalacaklar. Ayrıca eski yüzlerin yanı sıra yeni karakterlerin de katılımıyla izleyicileri heyecanlı yolculuğa çıkaracak olan Sihirbazlar Çetesi 3, büyücü görselleri, zekice yazılmış diyaloglarıyla dikkat çekecek. Wicked Part 2, Wicked adlı Broadway müzikalinin uyarlamasıdır. 2024 yılında vizyona giren Wicked Part 1 filminin devamı niteliğindedir. Zootopia 2, kariyerlerinin en tehlikeli ve karmaşık vakasını çözmek için yeniden bir araya gelen cesur tavşan polis Judy Hopps ve arkadaşı Tilki Nick Wilde'nin maceralarını konu ediniyor. 2025 yılındaki Amerikan Birleşik Devletleri'nde geçen filmde diktatörlüğün hüküm sürdüğü dönemde televizyon gücün silahıdır. Tek bir kanalda milyonlarca insan izlediği bir program yayınlanır. Hayatta kaybedecek hiçbir şey olmayan Ben Richard, ölümcül sonuçları olabilecek bu programa katılmaya karar verir. Ben'in 30 gün boyunca peşine düşen avcılardan kaçması gerekir ve bu sürede insanlar onu gördüklerinde ihbar edeceklerdir. Gece vardiyasında çalışan bir güvenlik görevlisinin başına gelenlerin konu edinildiği Five Nights at Freddy's filminin devam halkası olan filmin yönetmen koltuğunda Emma Tammi oturuyor. 2009 yılında yayınlanan ilk filmiyle dünyayı kasıp kavurdu. 2.9 milyar dolarlık bir gişe hasılatıyla hala kendisini geçen olmadı. Endgame bir ara geçti. Sonra tekrar vizyona girdi ve Endgame'i geçti. Hali hazırda bir numarada 2.930 milyar dolarlık bir gişe hasılatıyla, yanlış hatırlamıyorsam bir numarada. İkinci filmi 2022 yılında geldi. Gayet iyiydi. O da 2.100 milyon gibi 2.1 milyarlık bir gişe hasılatı yakaladı. Görüntü anlamında çok iyi, kusursuz bir film. Hikaye anlamda eksikleri var. James Cameron bu üçüncü filmin çok çok daha iyi olduğunu, en azından hikaye anlamda seriyi büyük bir yere taşıyacağını söylemişti. İlk iki filmin geçiş dönemi olarak saymıştı. Bizim de böyle görmemizi istemişti. Üçüncü filmde bize çok umut verdi. Çok daha iyi hikaye, yeni bir kabile, yeni savaş, yeni aksiyonlar vaat etti bize. Umarım sözünü tutar. Avatar 3 benim açık ara en çok beklediğim filmlerden biri. Umarım siz de bekliyorsunuzdur. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Bu videodan sonra 2025 yılında gelecek dizilerle ilgili bir video çekeceğim. Onu da çok geciktirmeden paylaşmayı düşünüyorum. Tabii o da ilk 3 ay geçersiz olacak. Nisan ayından sonra geçerli olacak olan dizilerden bahsedeceğiz. Beni desteklemek için videoları beğenip yorum yapıp kanalıma abone olabilirsiniz. Desteklerseniz çok sevinirim. Görüşmek üzere.